Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Donanım T V'den Hüseyin. Şimdi sizlerle arkadaşlar e, torrentte oluşan eşler aranıyor sorununu e, bulmaya geldim. Şimdi arkadaşlar aslında çok basit benziyor ama bazı sitelere girdiğinizde e, trackerlar bozuk ya da e, çalıntı çıkıyor. Bu yüzden arkadaşlar e, genel olarak iki bin on altı videosu olarak e, size bunu çekmeye karar verdim. Şimdi başlayalım arkadaşlar isterseniz. Şimdi altta bulunan linkte arkadaşlar Mediafire linki var. Mediafire linkinden indirdiğiniz RAR'ı açacaksınız. Şifresi e, altta yazıyor zaten. Açıklama kısmında yazıyor şifresi. Açtıktan sonra arkadaşlar çıkartsanız klasörden ve böyle bir şey gelecek ekran karşınıza. Buna girelim arkadaşlar. iki bin on altı Tracker yazıyor gördüğünüz gibi. Şura hariç arkadaşlar şuradan itibaren kopyalayacaksınız. Bakın şuradan itibaren aşağı doğru arkadaşlar hepsini alacaksınız. İsterseniz üç tane de alabilirsiniz, isterseniz dört tane de alabilirsiniz. Ama çalışıp çalışmadığı belli değil. Ben mesela nereden bileyim bunun çalışıp bunun çalışmadığını arkadaşlar. O yüzden siz de tedbir amaçlı olarak hepsini kopyalayın. Ve arkadaşlar zaten yapmayı galiba biliyorsunuzdur nasıl kopyala yapıştıracağınızı. Ee, bu kadar arkadaşlar e, videom. Ee, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, zaten kenarda çıkacak abone kutusu. Ee, bu kadar arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Hoşça kalın.